T Y T Bilgi Sarmal matematik cevaplarına bakalım. Birinci soruyla. Bir asansöre binen kişilerin kütleleri toplamı beş yüz kilogramdan az ise çalışmakta, diğer türlü çalışmamaktadır. Size bir ifade vermiş. otuz iki üzeri iki x eksi bir bölü beş. Ne yapacaksınız? Dediniz ki hocam normalde otuz iki üzeri iki x eksi bir bölü beş kaçtan küçük olmalıydı? beş yüz kilogramdan küçük olmalı. Sonra dedin ki şu iki üzeri otuz iki, iki üzeri beş olarak yazacaksın. iki üzeri eksi bir bölü beş hala küçüktür beş yüzden. Şu kuvvetin kuvvetini alırken içeri dağıttın ve beşler gitti. Artık bunu iki üzeri iki x çarpı iki üzeri eksi bir şeklinde açtın. Daha sonra şuradaki ikiden kurtulman gerekiyor. O zaman her iki tarafı da iki ile çarparak şuradaki ikiden kurtul. iki üzeri iki x küçüktür bin olsun. X'e de burada yalnızca dört değerini verebiliyorsun. Diğer türlü sayı büyüyor. İkinci soru. Bir tablo verilmiş Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca. A şehrinin ölçümleri iki kök altı, B şehrinin ölçümleri beş kök üçtü soruyu hatırlıyor isen. Buradaki sayıların her birini karekökün içerisine dağıtman lazım. Bunu yaparken karesini alarak yapıyordun. ikinin karesi olarak geçti dört, altı kere dört yirmi dört. yirmi dört kaçtan küçüktür? En küçük, ondan en büyük, en küçük yaklaşık tam kare ifadesi yirmi beşti. Yani beşten küçük bir ifade yaklaşık olarak dört nokta bir diyebilirsin kök yirmi dört için. dört nokta bir hangi aralıkta? Hassas aralığında değil mi? O zaman burası A. Şunları, şunları eledik. Şimdi geriye kaldı ne yapmak? beşi içeri dağıtmak. Dedik ki beş kere beş yirmi beş, yirmi beş çarpı üç yetmiş beş yapar. yetmiş beş hangi sayıdan küçük? Kök seksen birden küçük. Yani dokuzdan küçük. dokuzdan küçükse ortalama sekiz nokta yedi hangi aralıkta? Kötü aralığında olacak. Bursa diyeceksin, geçeceksin. Şimdi şu üçüncü soru. Merakla beklenilen üçüncü soru. Arkadaşlar A'nın beşgenin beşine olan uzaklığı yirmidir. O zaman A'nın beşe olan uzaklığının mutlak değeri, ki mutlak değer uzaklıkta yirmi ise nasıl çıkıyordu? A eksi beş o da eşittir yirmi. A eksi beş o da eşittir eksi yirmi. Şimdi geldin iki durumun var. A eşittir yirmi beş olabilir. A eşittir eksi on beş olabilir. Hocam eksi on beş olabilir mi? Evet, eksi on beş olabilir. A bir tam sayıdır. İlk başta yazdığın sayıyı, içine yazdığın sayıyı eksi on beş yazabilirsin. yirmi beş için denediğinde olmayacak zaten. Mesela eksi on beş yazdın. Kaçgen içindeydi? Altıgen. Altıgenini oluşturdun. Altıgenle şimdi arasında o eksi on beş ile altı arasında ne kadar mesafe var? Şuraya geldin. Ee, eksi on beş eksi altı yaptın.
Eksi yirmi bir çıktı. Yani yirmi bir birimlik uzaklık var. Artık bundan sonra uzaklığın pozitif olacağı için pozitif değerler vermen lazım. Şimdi içinde ne var? Beşgen. E beşgenle arasında kaç birim var? on altı mı? on altı artık dörtgen içerisine yazacaksın. dört ile arasında on iki birim var. Bu sefer çıkardığın şeyi üçgen arasında yazacaksın. Üçgen ile arasında on iki eksi üç, dokuz birim olacak Edirne. Şimdi dördüncü soruda birinci şarkı neymiş? Birinci şarkı A şarkısı. Beşinci şarkı, geldin geldin beşinci şarkının L olduğunu biliyorsun. Daha sonra biraz daha devam ettikten sonra T şarkısı geliyor. Buna da ben M'inci şarkı diyorum. M'inci şarkı benim için T, M artı birinci şarkı R, M artı ikinci şarkı P. Şimdi şu köşede de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olsun. Şu anda üçüncü şarkıda olduğunu varsay. Üçüncü şarkıdan yedinci şarkıya gitmek isteseydin kaç kere aşağı basardın? bir, iki, üç, dört. Yani aşağı inmek istiyorsan yedi eksi üçlük bir tuşa basman gerekiyor. Yani dört kere basman gerekiyor. Aynı şekilde eğer sekizdeysen beşe çıkmak için sekiz eksi beş yani üç kere yukarı basman lazım. bir, iki, üçe basarak elde edebilirsin. Şimdi bu arkadaş demiş ki A şarkıyı dinlerken X defa aşağıya basmış ve T şarkısına gitmiş. A şarkısından T şarkısına gitmiş. Yani M eksi bir defa basmış. Sol tarafta açıkladık zaten. Buna da X demiş. X defa basım olarak nitelendirmiş. Devam ediyorsun. Burayı yaptık. Siyahla devam edelim. Şarkı T'yi dinlerken Y yukarı tuşuna basmış. Y kere basmış ve şarkı L'yi dinlemeye başlamış. Kaç kere basmış? M eksi beş kere basmış ve buna Y kere bastığını söylemiş. Devam edelim. Şarkı L'yi dinlemiş sonra. L'yi dinlerken Z defa basarak P şarkısına inmiş. O zaman M artı iki eksi beş kere bastım. M artı iki eksi beş kere bastım ve buna Z şarkısı dedim. Yani M eksi üç kere basarak Z'yi elde etmiş olacağım. Şimdi sana verilen değerleri şuraya yerine yazalım. Mesela x eksi z demiş. Pardon, y eksi z mi demiş? Evet, y dediğin değer m eksi beşti. Bundan neyi çıkaracaksın? Z'yi. Yani m eksi üçü çıkaracaksın. Büyük mü sıfırdan? Ee, m'nin işareti eksiye, içeri dağıtırsan artı üçe dönüştü. M'ler birbirini götürdü. Eksi iki büyük mü sıfırdan? Hayır. Birincisi yanlış. İkinci ifaden, ikinci ifadede y eksi x. Y dediğin ifade hangisiydi? M eksi beş. X dediğin ifade, hemen bakıyorum, m eksi birmiş.
Eksi m eksi bir, eksi m artı bir oldu. Çarpı devam ediyorsun. X'ten de bu sefer yani m eksi birden de neyi çıkaracaksın? Z'yi çıkaracaksın. Z ise m eksi üçtü. Eksi m artı üçe dönüştü. Şimdi şu m'ler zaten gitti. Buradan kaç kaldı? Eksi dört. Çarpı m'ler gitti. Buradan iki kaldı. Eksi sekiz oldu. Eksi sekiz sıfırdan küçüktür dedin. Doğru. Üçüncü önerme. Üçüncü önermede x değerin, x değerim hangisiydi? Şurası m eksi bir. Küçük müdür z'den? Z'si hangisiydi? Bak şurada yazmıştık. M eksi üç yazmıştık. Y dediğim değer m eksi beştir. Bu eşitlikte, eşitsizlikte sağlandı mı? Sağlandı. iki üç Denizli doğru cevabın olacak. Beşinci soru. Son durumda kalan kartların görünümü şekil iki D O G gibi olduğuna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi Mihra dizme işlemini tamamladıktan sonra bu kartları soldan ilk A tanesini Hüma'ya, daha sonra B tanesinin arkadaşlarının her birine sırasıyla kalan kartların soldan ilk C tanesini vermiştir. Arkadaşlar sol taraftan verdiniz, dağıtmaya başladınız. Bunlar gitti. Kaç tane? A tane dağıttınız. Sonra yine soldan dağıtmaya devam ediyorsunuz. En son kalan kısım aşağıda olan kısımdır demiş. Yani soldan başlayarak devam etmeniz önemli. Şimdi bu durum için birkaç tane e, önerme yazacağız. Mesela A ve diğer durum için, diğer durumum hangisi? Diğer durumum şu. Şimdi ben ilk başta A tanesini dağıttım. Geri kalanını da daha sonra da B tane arkadaşının her birine C tane dağıtmak demek toplam B çarpı C kadar dağıtmak demektir. Ya da C çarpı B. Önemli değil burada ne yazdığı. Şimdi gelelim sorunun çözümüne. Ben eğer tek sayıda dağıtsaydım başlangıçta, siyah kalemle yazacağım. Tek adette dağıtsaydım. Yani bir tane, üç tane ya da beş tanesini A kişisine dağıtmış olsaydım. Şimdilik üç tanesini dağıttığımı varsay A kişisine. Kırmızıyla başlayacağım. Kırmızıyla başlayacağım ve yeşille bitmiş olmalıyım ki daha sonra kırmızı kalsın. Kırmızıyla başlayıp yeşille bitmek demek B çarpı C'den çift adette almak demektir. Burası umarım anlaşılmıştır. Şimdi siliyorum. Bu sefer A'dan çift adette aldım. Yani bir tane yeşil, bir tane kırmızıyı A kişisine dağıttım. A tanesini dağıttım. Daha sonra elimde yeşil var. Yeşil, kırmızı, yeşil, kırmızı olarak devam eden bir örüntüde yeşille bitirip yeşili dağıtıp kırmızının geriye kalmasını istiyorum. Yani elimde tek adette B çarpı C olmalı dedim.
Şimdi önermelerim bitti. Artık bunları yazabiliriz. A'nın tek olduğu durum ama B'nin ve B çarpı C'nin çift olduğu durumlar şunlar. İkisi çift olabilir. A zaten tek olabilir ama biri tek biri çift ya da ilki çift diğeri tek olabilir. Bak bu ilk durumun. İkinci durumunda ise A'nın çift olduğu durumda bir tek B çarpı C'nin çarpımlarının ikisinin tek olduğu sonuç sonucu tek verdi. Evet, olmuştur umarım. Anlamışsındır. Şimdi hangileri kesinlikle doğrudur? A artı B artı C tek sayıdır. Kesinlik istediği için A artı B artı C'nin çift olduğu bir durum var. Yanlış. A çarpı B çarpı C çift bir sayıdır. Evet, hepsi içinde, bütün çarpımlarının içinde bir adet çift sayı var mı? Var. Doğrudur. B artı C, B, B ile C'yi topla, A ile çarp, tek sayı olsun diyor. Olmayan bir tanesini bulalım yeter. O da hangisi? B ile C'yi toplayacağım. Ee, B evet burası. B ile C'yi zaten toplarsam çift olur. Tek de çarparsam yine çift elde etmişim. Yalnız iki olmuş oldu. Altıncı soru. Bir duvar vermiş. Duvarı üç farklı denklem kurarak bulmanı istiyor. Evet, şöyle yanlış yapmadan. Şimdi birinci duvarın uzunluğu için. Şunların her birine x dedim. bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. beş tane x artı yetmiş santimetreyi toplayarak A'nın boyunu buldum. Yani A dediğim duvarın boyuydu. İkinci durumda iki tane x, iki tane de y olsun. iki x artı iki y artı doksan santimetrelik boşluğum vardı. Bunu da ekledim. A'yı buldum. Üçüncüsünde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane mavi. Yani yedi tane y'nin kenarına koydum. Ama fazla gelmiş. Bu seksen santimetreyi çıkartarak A'yı elde ettim, duvarın boyunu. Şimdi şu iki denklemde e, ikisi de A'ya eşit olduğu için bir birbirine eşitleyelim. iki x artı iki y artı doksan o da eşittir. yedi y eksi seksen oldu. iki y'yi bu tarafa attık. Eksi iki y yaptı. Eşitliğin sağ tarafında beş y kaldı. sekseni diğer tarafa attım. Artı seksen olarak geçti. doksana toplarsam yüz yetmiş. iki x artı yüz yetmiş olmuş oldu. Hadi her iki tarafı da beşe bölelim ve böylelikle y'yi yalnız bırakalım. Sonra götürüp şurada bir yerine koyalım. Olur mu? Evet. Yerine koyup tekrar ikinci bir a'la birbirine eşitleyeceğiz. Evet. Yani yedi çarpı y yerine ne yazmıştık? iki x artı yüz yetmiş bölü beş yazdım. Evet. Eksi seksenim var. Eşittir beş x artı yetmiş. Böylelikle x'lerden oluşan bir denklem elde edeceksin. Ve buradan x çekeceksin. yediyi içeri dağıttın. iki kere yedi on dört x artı yüz yetmiş ile on yediyi çarpalım. yüz yetmiş ile yediyi çarptı pardon. yedi kere yedi kırk dokuzun dokuzu elde var dört. on bir sıfıra indirdin. bin yüz doksan.
Şunların paydalarında da bir vardı farkındaysan. Şunları da beş ile genişleterek bir daha paydaları yazmayacağım. Eşittir. beş kere eksi dört yüz oldu. Pardon, eşittir değil. beş kere seksenden eksi dört yüz. O da eşittir. beş kere beş yirmi beş x artı beş kere yedi otuz beş, üç yüz elli çıktı. Artık eşitliği oluşturalım. Şunlardan on dört x'i çıkardım. yirmi beş x'ten kaç kaldı? on bir x mi kaldı arkadaşlar? Evet, üç yüz elliyi bu tarafa attım. Eksi üç yüz elli olarak geçti. Eksi dört yüzü topladım. Eksi yedi yüz elli, yani bin yüz doksandan yedi yüz elliyi çıkardım. sıfır, dört, on birden yedi çıktı dört. dört yüz kırk. dört yüz kırk. O da eşittir on bir x oldu. X de buradan kaç çıkar? kırk mı çıktı? Evet, umarım hata yoktur. kırk. Ee, X'i götürüp yerine koydun. X dediğin duvar, yani duvarın boyunu istediği için. beş x artı yetmiş duvarın boyuydu. X yerine kırk koydun. beş kere dört yirmi, iki yüz artı yetmişten iki yüz yetmiş olacak. Altıncı sorunun cevabıydı. Kalem ve cetvellerin alt kısımları da hizalandığına göre kalemlerin üst kısımlarının altı santimetrelik cetvel üzerinde hangi sayıya karşılık gelir? Evet, soruyu zaten biliyorsun, hatırlıyorsun. Şimdi şuralara dikkat etmen lazım. Şimdi şurada beş santimetrelik cetvelin ilk kısımlarında beş santimetre ile sıfır nokta üç santimlik boşluk var. Sonra bitiminde sıfır nokta üç ama ikinci cetveli koyduğun zaman başlangıçta da sıfır nokta üçlük bir boşluk olacak. Yani toplamda sıfır nokta dokuzluk bir boşluğum var. Artı beş santimetrelik cetvelin tamamını koymuşsun. Artı bu santimetre dörde kadar gitmiş bak. Yani toplamda bir dokuz santimetre daha koydum. Bu senin e, neyini verecek? Kalemin boyunu verecek. Kalemin boyu dokuz virgül dokuz. Aynı dokuz virgül dokuz. Sağ tarafta iki tane cetvel, altılık cetvel koysaydım nereye kadar gelirdi? Soru bu. Şuradaki boşluklarım yine aynı şekilde iki tane boşluğum var. sıfır nokta dört, sıfır nokta dörtten sıfır nokta sekiz yaptı boşluk sayım. Boşluk birimim. Burada da sıfır nokta dört vardı. Toplamda boşluk adedim, e, yine adet diyorum. Boşluk miktarım bir nokta iki santimetredir. Yazalım artık denklemimizi. dokuz nokta dokuz eşit olmalı. bir nokta iki santimetrelik boşluklar var. Artı burada kaç santimetrelikti zaten? altı santimetrelik cetvelimi koydum. Artı acaba x birim kaç birim daha gitmişim? İkinci üstüne koyduğum cetvelde. dokuz virgül dokuzdan şunların ikisini topladığın kaç yaptı? yedi virgül iki. yedi virgül ikiyi çıkardın. X'e eşitledin. X de buradan iki virgül yedi çıkmış oldu Denizli.
Sekizinci soru. Bir ambalajın içerisinde konulan ilaç tabletleri kullanılmaya başlamadan önce görünümleri aşağıdaki gibidir. Kaç tane tabletim var burada? üç çarpı sekizden yirmi dört adet tablet var. yirmi dört adet tablet. Bu yirmi dört adet tabletin birinci haftasında yirmi dört çarpı bir bölü dördünü kullanmışım. Yani altı kullanılmış. Sonra yirmi dördün bir bölü altısını kullanmışım. Bu sefer dört adet kullanmışım. Sonra üçüncü haftada yirmi dördün bir bölü x kadar kullanmışım. Yani yirmi dört bölü x kadar kullandım. Evet. Peki kaç tane kaldı elimde artık? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kalmış. Yani toplamda on artı yirmi dört bölü x'lik kullanmışım. Kullandıklarım toplamda altı tane kaldığına göre kalmış olacak burası. Kaldığına göre yirmi dörtten altı çıkarırsam kaç kullanmışımdır? on sekiz. on sekize eşittir. Çünkü bunların hepsi benim için kullanımlar. on artı yirmi dört bölü x kullanımdı. yirmi dört bölü x kaça eşit olmalı? sekize eşit olmalı. Ee, yirmi dördü kaça bölerseniz sekiz olur. X eşittir üç tablettir. Demek ki üçte birini kullanmış üçüncü haftada. Dokuzuncu soru arkadaşlar. Ee, elinizde P ve Q ise R önermesi var. Bunun denkliği yanlış olduğu verilmiş. Artık bunları hatırlıyorsun. P ve Q önermesi hangi, e, P ve Q ise R önermesi hangi durumlarda sıfıra eşitti? yüz kuralında değil mi? Şurada parantezi içine alayım. bir ise sıfır da sıfıra eşitti. Demek ki senin R ener-, önermen sıfıra eşittir. P ve Q'nun bir olma durumu ikisinin de bir olma durumuyla denkti. Şimdi artık çözebiliriz. Ee, şöyle bir baktık. Hüseyin Bey satın aldığı eğitim paketlerini tamamlamıştır demiş. R önermesi yanlış olduğunu biliyorum. O zaman benim kesinlikle kalan eğitim sürem vardır. Yani tamamlamış olduğum eğitim sürelerini eledim. Daha sonra Hüseyin Bey'in katıldığı eğitimlerin toplam süresi yüz yirmi dakikadır. Doğru önerme verilmiş. Bakalım. sekiz çarpı on beş. sekiz ayrı oturumum vardı. Her bir oturum on beş. on beş çarpı sekizden yüz yirmi dakika. Ama bu birinci paketin tamamı yüz yirmi dakika. E ben e, Hüseyin Bey, Bey eğer toplam süresinin yüz yirmi dakikasını tamamladığını kabul edersem ve birinci paketi alırsam o zaman hiç süresi kalmaz. Ama ben süresini tamamen bitirmediğini, bunu bu paketin eğitimini tamamlamadığını biliyorum. O yüzden birinci paket olmayacak. İkinci pakete geçtik.
Ee, dört ayrı oturum vardı. dört çarpı otuz beş, iki tanesi yetmiş yapar. yüz kırk dakika mı yaptı? Evet. İkinci iki oturumdan oluşuyor üçüncü paket. iki çarpı yetmiş beşten yüz elli dakika oldu. Peki. Devam edelim. Şu ikinci Q önermem ne diyor? Hüseyin Bey'in katıldığı oturum sayısı ikiden fazladır. Hangisinde ikiden fazladır? Şimdi ben yüz yirmi dakikayı tamamladıysam eğer, yüz yirmi dakikayı tamamladıysam burada Q önermesinde geriye otuz dakika kalır. Ama ikinci oturumun başına geçmiş olurum. Bak. Burada her bir oturum süresi yetmiş beş dakika. Pardon, pardon, pardon. Şöyle her bir oturum süresi yetmiş beş dakika ya, daha ikinci oturuma ne yapmışım? Geçmiş miyim? Evet, ikinci oturuma geçmişim. Şu anda ikinci oturumdayım. İkinci oturumu da ikiden fazla oturum tamamladığımı bildiğime göre, e, üçüncü paket olmayacak. Doğru paket sayım iki olmuş olacak. Peki kaç dakika kalmış? yüz yirmi dakikasını tamamlamıştı. Buradan yüz yirmi çıkarırsanız yirmi dakika kalmış olacak. yirmi dakika kalmış. İkinci paket Denizli oldu. Evet, onuncu soru. Arkadaşlar fx, gx fonksiyonları tanımlanmış. Bunlar eş karelerden oluşmuşlar. F dört, G sekiz eşitliği verilmiş. Senden istediği F iki eksi G iki fonksiyonu. Şimdi şunların fonksiyonların aslında denklemlerini yazmamız lazım. Ama sen şunu biliyorsun zaten. Ax artı C şeklinde olan formatta, e, senin A katsayın aslında eğimi veriyordu. Buna mx artı c de diyor, diyorduk biliyorsun. Dikey bölü yatay m'yi veriyordu. Bir birimse ax artı, ya da şöyle yapalım. Zaten bir birimdi. Fx fonksiyonum x artı a'dır. Gx fonksiyonum için yine birebir doğrusal bir fonksiyon. Burası da x artı b olacak. Bu da gx fonksiyonum olsun. Şimdi götürüp yerine yazacağım. Şu tabletimi bir düzelteyim. Ee, F yerine dört yazdım. F'de dört yazdım. dört artı a eşittir. G'de sekiz yazarsam sekiz artı b oldu. Ee, ne yapalım? B'yi bu tarafa, A'yı bu tarafa attım. A eksi B o da eşittir dört çıktı. Şimdi bu elinde cepte duruyor. F iki eksi G ikiye bakalım. F yerine iki koyarsam iki artı A olur. Eksi senden istediği neydi? G yerine iki koy. G yerine iki koyarsan iki artı B olur. iki artı B oldu. Ee, buradan iki eksi içeri dağıttın. Eksi iki eksi B olacak. Evet, o niye silindi? Eksi iki eksi B oldu. İkiler birbirini götürdü. Elinde A eksi B kaldı. A eksi B'yi zaten bulmuştun. dörde eşittir dedin. Geçtik. on birinci soru.
Ali Cabbar'ın her bir saniyenin sonunda bir kişi artan bir takipçi sayısı gözlemlenmiş. Ee, ne zaman on faktöriyel olur diyor. Şimdi hafta şeklinde verildiyse ne yapacaksın? Bir haftadaki saniye sayısını bulacaksın. Bir saatin içerisinde kaç tane saniye var? üç bin altı yüz saniye var hocam. Peki bir günde kaç tane saat var? yirmi dört saat. Bir hafta yedi ile çarparsan, yedi günde çarparsan bir haftadaki saniyeyi bulursun. Artık yapman gereken on faktöriyeli on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, biri ne yapmak? Bu sayılara bölmek. yedi çarpı yirmi dört çarpı üç bin altı yüz. Ama şunları bir çarpanlarına ayıralım. Ee, otuz altı çarpı yüz olarak ayırdın. Burası dört kere dokuz otuz altı. iki çarpı üç üzeri iki. yüzü de iki üzeri iki çarpı beş üzeri iki olarak ayırdın. yirmi beş çarpı dört yüz yaptı. üç kere sekiz yirmi dörttür. üç çarpı iki üzeri üç. Bu yedi de aynen kaldı. Eğer arkadaşlar bunların hepsini paydaya yazarsanız on, dokuz, sekiz, yedi hepsi yazılacak ama bir tek altı olmayacak burada. Yani sadeleştirme, gerekli sadeleştirmeleri yaptıktan sonra cevabınız altı hafta olacak Ceyhan. on ikinci soru. Ne ver-, vermiş? Buna göre bu koşulu sağlayan K L M sayısı üç basamaklı sayısı kaçtır? K L M üç basamaklı sayısı K L sayısı on ikinin katı. Yazalım on ikinin katı. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki, seksen dört, doksan altı. L M'yi yazdın. L M sayısı da on beşin katıydı. on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş, doksan. Senden istediği neydi? K L M üç basamaklı sayısı. Yani birler basamağım L, onlar basamağım L. L ile başlayıp onlar basamağı L olan sayıyı arıyorum. iki ile başlayan. iki ile başlayan onlar basamağı sayım var mı burada altta? Yok. yirmi dördün dördü ile başlayan evet kırk beş var. Yani yirmi dört L dört M'si kırk beş olacak şekilde iki yüz kırk beş yazdım. Devam. otuz altı başka var mıydı bu arada? Yoktu. otuz altı altı ile başlayan altmış, otuz altı altmış yazdın. Ee, kırk sekizin sekizi ile başlayan yok. sıfır ile başlayan zaten olmaz. iki ile başlayan zaten bulamamıştık başta on ikide. seksen dördün dördü ile başlayan kırk beş. seksen dört kırk beş yazdın. doksan altı altı ile başlayan bulmuştuk. doksan altı altmış kaç tane? dört adette olacak. on üçüncü soru.
E, domino taşlarının yerleri değiştirilerek en küçük üç basamaklı, üç farklı dört basamaklı doğal sayı istiyorum. En küçük üç tane farklı sayı. Ne yapacağız? Önce şu bir sıfır olan basamağı kullanalım. bir sıfırı kullanmış olsam burada ters çevirirsem sıfıra dört olarak kullanırım. Yani bin dört benim ilk sayım oldu. İkinci sayım. Yine şu bir sıfırı kullanalım. bir sıfırı kullandıktan sonra şunu zaten kullanmıştım. Onlar basamağı dörde ihtiyacım var mı? Bakalım. Yok. Sanırım yok. Niye yok? Bunun yerlerini değiştirirsem ikiye bir, iki, üç, dört, beş olmuş oldu değil mi? Yani ben bin yirmi üçü kullanabilirim. Bu gitti. Aynı zamanda bin yirmi beşi kullanabilirim. Hepsini toplarsanız yedi, on ikinin ikisi elde var bir, beş, sıfır, üç, üç bin elli iki olacak Adana. Şimdi buna göre silinen üç sayının aritmetik ortalaması kaçtır? Bir sayıyı sileceksiniz. Kaç tane sayı sileceksiniz? üç tane sayı sileceksiniz. Veri grubunun medyanı silinen üç sayının çarpımına eşit. bir, iki, üç sildim. bir çarpı iki çarpı üç sildim. Silinen veri grubunun çarpımı kaç? altı. Yeni oluşan medyan kaç? Çünkü diyor ki bu grubun medyanı silinen üç sayının çarpımına eşit. altıya eşit mi yeni medyan? Küçükten büyüğe doğru sıralarsan bir, iki, üç tane sağda, bir, iki, üç tane solda, ortada bulunan sekiz artı dört bölü iki, on iki bölü ikiden altı. Birbirine eşit mi? Evet. Ama senden silinen üç sayının aritmetik ortalamasını soruyor. Kendisini değil. bir artı iki artı üç bölü üç yapacaksın. iki olacak Adana. on beşinci soru. Evet, burada dikkat etmeniz gereken yer şu. bir santimetrelik kayıp oluşmuş diyor. bir santimetre kayıp oluşmuşsa aslında yüz beş santim değil yüz dört santim için bir yüz dört santimlik bir demir çubuk için işlem yapıyorsun. Bunlardan klisofon elde ediyorsun demektir. Kaç kaç tane parçam var? X parçam. İlk parçam X, ikinci parçam X artı iki. Her biri artı iki artacak. X artı iki, X artı dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. X artı on dört olacak. Şimdi bütün hepsini toplayacağım. yüz dörde eşitleyeceğim. Kaç tane X'im var? yedi tane. yedi tane saydık değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Pardon, sekiz tane saydık. sekiz tane X. Artı ne yapacaksınız çocuklar? X artı iki, X artı dörtlerin bu sabit olan sayılarını toplayacaksınız. Yani bu sefer on dörde kadar olan sayıların toplamı. Kaç tane sayı var burada? yedi tane. N çarpı N artı bir'di çiftler olarak giden sayıların toplamı. Yani yedi çarpı sekiz elli altı yaptı. Eşit miydi yüz dörde? Evet. Şöyle yaptın. sekiz x o da eşittir. yüz dörtten elli altı çıkarsa kaç kaldı? sekiz mi kaldı? Evet. sekiz kaldı. dokuz, dört, kırk sekiz. X de buradan altı çıktı. altı kere sekiz kırk sekizdi. En küçük parçam altı santimetreden oluşmuş oldu dedin Adana.